Peki Almanya'ya kaç tane öğrenci gönderdik? Bu ilk yılımız, doğru biliyorum.
Rakam <laughs> vereyim mi rakam? Yani bu yıl şöyle söyleyeyim, rakam vermeyeyim ama ilk yıl için ben beklentimin üzerinde bir öğrenci gönderdim ve açıkçası bu kadar ilgi olabileceğini, hani şöyle bir şey, kendi oğlumla başlayan bir süreç aslında.
Ama bu ilk yılınız. Tamam.
Bir veli olarak başladım.
Ama hep böyledir ya anne olarak.
Hani eğitim danışmanı olduğum için sonradan firmayla iletişimimiz arttı, devam ettim. Ama ben çocuğum için zaten biz hedeflediğimiz bir şeydi. Fakat başladıktan sonra gördüm çok fazla istek var.
Talep var.
Ve sadece dediğim gibi ben sadece Almanya'yı biliyorum. Eminim bütün danışmanlık kısmında olan arkadaşlarım beni okeyleyecektir. Birçok ülkede var bence.
Çok fazla talep var.
Bu bizim için tabii ki şöyle sevindirici bir şey mi? Çok bilmiyorum. Müthiş bir beyin göçü. Gençlerimiz gidiyor yani. Hani bu çok
Eski Türk filmlerinde vardı ya hani, ya bir kaçak gideyim, bir gideyim Türkiye'de, orada para kazanayım, öyle geleyim ülkeme. Şu anda da maalesef beyin anlamında.
yüksek lisansta gidiyorlar, lisansta gidiyorlar. Meslek olarak çalışan da çok var. Hani sadece işte doktorlar, hemşireler gibi özellikle sağlık sektörü çok fazla gidiyor.
Bilim insanları çok fazla.
Çünkü Avrupa ülkeleri hemen alıyor onları.
Tabii ki.
Mühendisler biraz daha zorlaştı şimdi ama dediğim gibi yazılımcılar hani bizim için iyi bir şey mi bilmiyorum ama gençler ya özgür yaşamak da çok etkili bir istek gençler için.
Ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Naçizane fikrim.
Özgür olacağım.
Kesinlikle.
Burada her şey her an değişebiliyor.
Ama özgürlükte neye göre özgürlük kısmındayım ben?
Orada fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü ancak.
En kıymetlisi ve en değerlisi.
Yani çocuklar ülkemizde çok rahat değil gençler.
Şu anda maalesef böyle bir
Yani çok girmek istemiyorum ama hepsi evet, hepsi daha özgür düşünebildikleri, rahat hareket edebildikleri.
siyasete dayanacak çünkü konumuz. Ben de çok
Yani bu rahatlığı şey gibi algılamayın, yani istediğimi yapayım gibi değil. Ama beyan edebileyim,
fikrimi rahat beyan edebileyim kısmı.
insanca yaşayabileyim. Bunlar çok önemli şeyler.
Kendi haklarımı daha rahat savunabileyim kısmı aslında.
Tabii ki. Yani bunu söylemekte sakınca görmüyorum. İşte yurtlardaki çıkan yemeklerle ilgili, asansör sorunuyla ilgili, işte özellikle kız öğrencilerin güvenliğiyle ilgili bir sürü sorunlar yani. Siz gazetecisiniz, hep rastlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle maalesef.